Ahtapotların üç kalbi olduğunu biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız, tam üç tane. Bilim insanları bu gizemli deniz canlılarını incelediğinde şaşırtıcı bir gerçekle karşılaştılar. Ahtapotların kalplerinden ikisi kanı solungaçlarına pompalayarak oksijen almasını sağlıyor. Üçüncü ve en büyük kalbi ise bu oksijenli kanı vücudun geri kalanına dağıtıyor. Ama asıl ilginç olan kısım şimdi geliyor. Bir ahtapot yüzmeye başladığında bu üçüncü kalbi kısa bir süreliğine durur. Bu yüzden ahtapotlar genellikle yüzmek yerine okyanus tabanında yavaşça sürünerek veya yürüyerek hareket etmeyi tercih ederler. Onlar için yüzmek adeta nefeslerini tutmak gibi bir şey. Ayrıca sinir sistemlerinin büyük bir kısmı kollarında yer alır. Bu da kollarının neredeyse kendi başına düşünebildiği anlamına geliyor. Ahtapotlar zekaları ve bu inanılmaz biyolojik yapılarıyla gerçekten de okyanusların en büyüleyici canlılarından biri. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.